bin dokuz yüz otuz üç senesinde Suat Tahsin denilen biri bir kitap yayınladı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Haliki Gazi Mustafa Kemal kitabın ismi. Burada diyor ki Muhammed büyük bir mürşit, Peygamber Efendimiz'den bahsediyorlar. Hep peygambere dokundurmadan, İslam'ı eleştirmeden olmaz bu tür kitaplarda. Muhammed büyük bir mürşit, Aristo alemşumul bir filozof, İskender muhteşem bir asker, Bismarck yaman bir siyasi, Lenin dehaş bir inkılapçı, Danton sehhar bir hatip ve fakat Mustafa Kemal bir fevkat dehadır. Yani gelmiş geçmiş bütün insanların dehası Mustafa Kemal'de vücut bulmuştur diyor. Ve devamında çünkü o Muhammed'den ve Aristo'dan, İskender'den ve Bismarck'tan, Lenin ve Danton'dan vücut bulmuş ve bütün bunlardan başka bir kadim ve mucizekar Türk devletinin sülbünden halk olmuş bir varlıktır. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin yaratıcısı, alemin yaratıcısı, Kemalistlerin tanrısı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Hatta ben başka bir yerde okudum, sümme haşa. Orada deniliyor ki, ifade aynen bu şekilde. Türk kadınına soruyorlar, sizin dininiz nedir? Kemalizm. Peki bu Kemalizmin tanrısı kimdir? Mustafa Kemal'dir diyor. Şirk yılları, küfür yılları maalesef bu dönemlerden geçmiştir. Maalesef.